Merhaba, ben Ömür Aydın. Bu videoda iş çevikliği nedir, neden şirketler çevik dönüşüm üzerine yoğunlaşıyor sorularını cevaplayacağız. Çeviklik, belirli bir uyarıcıya cevaben tüm vücudun ani olarak hız veya yön değiştirme kabiliyetidir. Çevikliğin kalitesi, hız, denge, güç ve koordinasyonun ortaklığını gerektirir ve düzenli egzersizle geliştirilebilir. Şirketler de aynı yelkenliler gibidir. A noktasından B noktasına bir amaç doğrultusunda çalışanlarıyla müşterilerine hizmet etmek için ilerler. Geleceğin tahmin edilemezliğini siz, dünyanın ve teknolojinin çok hızlı değişmesi ve ekonomik konjonktürleri de fırtına olarak düşünebilirsiniz. Yelkenliyle gitmek istediğiniz yere varabilmek için rüzgarı kullanarak çevik ve esnek bir şekilde hareket etmeniz çok önemlidir. Yoksa alabora olursunuz. Şirketler böyle bir ortamda yaşamlarını sürdürmeye ve ilerlemeye çalışmaktadırlar. İşte bu nedenle çevik dönüşüm çabası içerisindedirler. Diğer videolarımız için kanalımıza abone olabilirsiniz.